Ortalığı karıştırıyorsun abi.
Bak bak onları vereceğim, dur bak.
Patates. Patates.
O siktir.
Patates.
Patates. Patates.
Patates.
Patates. Patates. Patates. Patates.
Baba çıktı mı şarkılar? K T O T V'de mi gelecekti o? Ah Ali Biçim ıvış. Uş. Sokağa çıkamıyorum. Baba Jiro seni de şu bitirmiyorum ya. Hani diyor ya tat tat tanerman diyor ya, ben orada bitiyorum ya.
Baba ben, ben yapacağım bir şarkı ya.
Harbiden mi? Ben de olayım mı lan? Ben de feat yapayım seninle. Ay eyvallah. Tanerman. Ne oluyor amına? Üş. Lan var ya.
Bir şarkının sözlerine bakalım ya.
Şarkının sözlerinde kanka e, ıvj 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 bir sürü ıvj yazıyor.
Güzel. Güzel.
Diğer şarkılar geldi mi K T O T V'ye? Rıdvan abi patates. Bir dakika, klipleri yok mu bunların? Oho baba. <laughs> Rıdvan Ali.
Patates. Patates. Patates.
Patates. Patates. Patates. Patates. Patates. Patates. Patates. Patates.
Versiyon değil mi? Evet, girelim.
Bunun şarkı sözleri ne?
Patato.
Kanka bunun şarkı sözleri patates, papa patates, patates. Yabancı mer- versiyonda mı? Evet giriyorum. Pato patato, sabah akşam patates, sabah akşam patates.
Güzel içerik dolu bir şarkı olmuş.
Patato.
Ama ge- gerizekalı asıl şey geliyor bak, şarkı geldi. Onunu sikeyim, ekrana bak. Ta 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 Nerman.
Rumoko. Wokayena. Rumoko. Sıcak sıcak patates.
Rıdvan sikmiş.
Suda suda ye beni.
Hidra sikmiş.
Patates. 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 Ne yapıyorsun lan? Patates. Ne yapıyorsun lan?
Yalnız damsız almıyoruz beyefendi, yoksa ağır yıpratırız sizi.
Hayırdır oğlum? Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Rıdvan abi nerelisin? Ne nerelisin?
Nereliyim?
Niğde'nin nesi meşhur? Ne nesi meşhur?
Sabah akşam patates.
Sıcak sıcak patates.
Patates. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bir şey söyleyeceğim JROKEZ. Bizim gerçekten artık zamanı geldi şarkı yapmanın ya. Vallahi diyorum bak. Yiğit Taççı bile göndermiş, Lyon şampiyon olsun sab olmayan ibne demiş. Ben Lyon şampiyon olacak demedim bak. Yiğit Taççı bile göndermiş, Lyon şampiyon Rezal. Yiğit bir lira daha göndermiş. B B'de transfer oluyor musun, doğru mu?
Peki
Doğru.
Eray hocam, Eray hocam.
Buyurun, buyurun hocam, buyurun.
Bugünkü Sevilla United maçı ne olur hocam?
Baba, bugünkü Sevilla United maçındaki ee, maç United tarafından iki sıfırlık ya da bir sıfırlık galibiyetle sonuçlanacak. Neden diye sorarsanız Manchester United
Neden?